Kısırlık düzenli ilişkiye rağmen bir yıl içinde gebe kalınamaması olarak tanımlanır. Genç çiftlerde bekleme süresi biraz daha uzun olabilir. otuz beş yaşından büyük, fizik muayene ve öyküsünde kısırlığı hatırlatacak belirti ve bulgusu olanlarda daha erken başlanabilir. Gebelik için haftada en az bir kere cinsel birleşme olmalıdır. Bundan daha seyrek cinsel ilişkilerde gebelik olasılığı azalır. Gebelik için en ideal cinsel ilişki sıklığı haftada iki üç defadır. Kısırlık ile gelen bir çifte ilk yapılacak araştırma semen analizidir. Semen analizi iki ay aralıklarla en az üç defa yapılmalıdır. Semen analizi normal olan bir erkekte e, sorun yoktur. Normal bir semen analizi ile birlikte testisteki damarların genişlemesi olarak adlandırılan varikoselin kısırlığa herhangi bir katkısı olmayacaktır. Semen analizi ile birlikte e, kadına da e, bir yumurtlama takibi yapılır. E, yumurtlama takibi e, adetin on dokuz yirmi birinci günlerinde basit bir hormon e, tetkikiyle yapılabileceği gibi daha iyisi ultrason ile e, yumurtalıklardaki yumurtlamanın takip edilmesi daha kesin sonuç verir. E, ayrıca e, düzenli adet gören kadınların e, büyük bir kısmı e, normal olarak yumurtlarlar. Fakat her yumurtlama gebelikle sonuçlanmayabilir. E, kadınlarda yapılacak diğer önemli bir test ise over rezervinin tespit edilmesidir. Over rezervi dediğimiz yani yumurtalıkların yumurta kapasitesinin bakılmasıdır. Bunun için adetin ilk üç günü içerisinde vajinal ultrasonografi ile yumurta, her iki yumurtalıktaki yumurta, preantral folikül dediğimiz gelişmenin belli bir aşamasındaki yumurtalar sayılır. Eğer bu yumurta sayısı altıdan daha az ise düşük over rezervinden bahsedilebilir. otuz beş yaşın üzerinde over rezervi azalmaya başlar. kırk dört kırk beş yaşlarında gebe kalma potansiyeli oldukça düşer.
Ee, özellikle ailesinde erken menopoz hikayesi olan, daha önce yumurtalıklardan kist aldırmış olanlar veya bir yumurtalığını operasyonla alınmış olan hastalarda, endometriozisi olanlarda veyahut üç defa üst üste düşük yapan genç çiftlerde düşük over rezervinden şüphelenilebilir ve araştırmalar bu yönde devam edilmelidir. Semen analizi normal, yumurtlaması normal, yumurta rezervi normal olan kadınlarda yapılacak diğer test rahim filmidir. Histerosalpingografi dediğimiz rahim filmi, rahim iç boşluğunu ve e, tüplerin durumunu bize gösterir. E, rahim iç boşluğunda polip, miyom ya da yapışıklık olup olmadığını anlarız bu filmle. E, ayrıyeten tüplerde bir tıkanıklık varsa e, bu tıkanıklık hangi seviyede olduğunu bize bildirir. Rahim filmi basit ve ağrısız bir çekimdir. Genellikle adet bitiminde e, yapılır. E, fakat bazen ilacın hızlı ve basınçlı verilmesi nedeniyle ute, uterin kramplardan dolayı ağrı duyulabilir. Böyle durumlarda e, tüpler de yanlış olarak, kapalı olarak değerlendirilebilir. Bu durumda e, yani tüplerin e, çekime bağlı olarak kapalı olduğunu düşündüğümüz durumlarda ya da endometriozis e, şüphesinde e, laparoskopi e, kısır çiftlerde kullandığımız bir araştırma yöntemlerinden biridir. Eskiden lapara, laparoskopi yani teleskopla karın içinin gözlenmesi e, durumudur. Eskiden tanı amacıyla laparoskopiyi çok kullanırken bugün daha az kullanmaktayız. Daha nadir kullanılır. Daha çok e, tedavi amacıyla laparoskopiyi kullanmaktayız.
Konak Hastanesi İstanbul Caddesi numara yirmi altı Gebze'de. Bilgi ve randevu için dört yüz kırk dört doksan beş doksan beş.